64 Panterler. Siyah. Oğlum kaçıncı Türk? Oğlum biz bayağı Türk'le oynadık bu hafta. İnanılır gibi değil. Bayağı Türk'le eşleştik. Reverse Elastico'yu algılamadım. Direkt Elastico'yu. Messi. Yes! Messi. Rakip iyi oynuyor. Vallahi helal olsun. Ama biz de ne yapıyoruz? Son andaki dribbling ve ekstra skill move'la Messi'nin de bitiriciliği absürt. Bunu normalde herkes atamıyor normalde. Oyunu aldırttı ona ya. Oyunu aldırttı ona. Emre Kayır pası. Durdurulamıyor. Emre Kayır pası ve iğrenç bir şut çekti. Recep İvedik şutu çekti attı ama. Atal. Ay. Üstüme geleceğini biliyordum. Deminki gibi. Üstüme geleceğini bildiğim için üstüme geldiği tarafa doğru yapıyorum hareketi. Tersine yapmıyorum mesela. Ya tersine yapıyorum da yanlış söyledim. Ya böyle bir hata yapmamalısın sen ya. Çok bariz çünkü abi. Okuyabiliyorum ya. Çok bariz değil mi pası eliyle çıkaracağı? Ben mi yanlış görüyorum beyler?
The referee has indicated there will be a minimum 2 minutes.
GG. Adamı kudurtmadım abi. Temiz oynadık yani. Temiz oynadık. Babası şalteri attırır. Benim yapabileceğim bir şey yok. Benim yapabileceğim bir şey yok. Fena olmayan bir kadro ama değişik oyuncu tercihleri var. İkon şey yapmayı seviyor belli paketi. Ya iki aynı seviyedeki adam kadrodan dolayı yeniliyorsa ben ona pay to win derim. Ama görüyorsun adamlar RTG kadrosuyla dandik 500 K'lık kadroyla tots kartlarıyla yeniyor. 30-0 yapıyor mesela, anladın mı? Bu nasıl mümkün? Şunları sevmiyorum yani. Bu oyundaki bu seneki bozuk olan şeylerden biri şut fake'inden sonra mesela içimden geçti. Geçemez. İmkanı yok. Ben okudum onu. Babam okudu onu içeriden, anladın mı? Yalnız detayı gördün mü? Uf, fena bir detayı kaçırdın. Adam Drogba'yı çıkardı. Drogba çıkmadan gol attı bu arada. Fena. Şaka gibi. Güzel. Hak ettik golü. Temiz oynadık. Hak ettik.
Ananı satayım. O ne lan? Messi. Sessiz olmam lazım. Ama bunu da bağırılır be. Bunu bir izleyek beyler. İyi. Oyuncu. Ha bakayım. Evet, oyuncu. Üf. Yes! Mertens! Mertens! Bağıramıyorum. Bağırmam. Yasak. Lanet olsun ki yasak. Ama bu bizi La Croqueta yapamayacağımız anlamına gelmiyor. GG. Kazanmayı başardık. Kobemir. Kobemir. Şey mi? Simon'dan mı geliyor? Girelim mi bakalım 3. Şey 24. galibiyet. As. Vendetta. 4-1-2-1-2 oynuyor. Yenebilir miyiz? Yenebiliriz aslında. Oyun hızına bağlı. Ne kadar hızlı pas yaptığına bağlı rakibin. Hata yaptı. Çok gereksiz. Çok gereksiz. Çok gereksiz. Adam bot değil oğlum, oynuyor yani. Orsi Şantal, evet. Güzel. 3 touch turn season. Güzel. Dribbling season. Hadi. Cevap vereceğim bu adama. Oynamaya geldim oğlum. Çay demlemeye gelmedik oğlum. Oynamaya geldik lan. Yes Messi, yes. Vücut fake'ini gördün mü ha? Vücut fake'ini gördün mü? Double X'e iyi hatırladım. Double X çok önemli. Şu Double X çok önemli. Soğukkanlılık season bir tık aktif değil gibi. Bundan daha iyisi olamaz herhalde. Daha soğukkanlılık season olamaz. Bu kadro hakkında yorum yapmayacağım. Çünkü Guilherme'yi kimya için koymuş. Adamın psikopatlık seviyesine göre kazanmamız olabilir. Ronaldo.
Wow. İyi oynuyor herif. Hadi.
Goal for the visitors.
GG. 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 Adam iyi oynuyor. O hareketi yapan adam kötü oynamıyordur. O yüzden kötü birini kaybetmedik. Orada önü boşken bir adam gidip hızlanma makasını yapıyorsa bu adam bayağı iyi oyuncudur. Kısaca. Konu kilit yani. Kötü bir adama kaybetmedik. En azından içim rahat. İlk başta yedekten adam sokarak falan kötü biri falan zannettim de. Bayağı iyi bir oyuncuydu o. Dediğim gibi orada önü boş olan adam makas yapıyorsa bu oyunu biliyor yani. Bu kadar basit. Orta saha oynayacak şey Lala. Değişik bir tercih. Çılgın. Nice. Kaçırdı zannettim. Bunu atman lazım. Bak rakip çıkar mı kar.
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes.
Bitir şu maçı ya. Allah Allah. Savunmama tüküreyim ya.
Goal for the visitors.
GG. Oh be. Hadi. Hay Allah'ım. Okudum bir de onu ya. Kötü savunma yaptım biliyordum ama sonda okudum onu ben. Ne yapıyorum? GG. Bu maçı bitirmemiz lazımdı. Yaptığımız hatalar çok büyük yani. Canımız yanacak. Canımız yanacak. Canımız yanacak ya. Son iki maça kaldık. Daha iyi oynamamız lazım. Yani bu herifi daha iyi oynamam. Diyecek bir şey yok abi. Sinir oldum. Çok sinir oldum. Çok sinir oldum. Bu herif bizi domine etmemeliydi. Son maçlar ya kolay oluyor. Ya şansa bağlı. Birazcık da şans. İyi rakip gelebiliyor üst üste.
Oh, aferin. Güçlü, güçlü, kral güçlü. Atıyor. İyi oyuncu, yenmemiz lazım. Onu da kurtarmayı ver ya. Onu da kurtarmayı ver. Yeter ya. Hadi. Hadi. GG. Oyundan çıktı, güzel. Son maça kaldık. Aa, baskı var mı? Yok tabii ki. Klasik. Heyecanlanma falan da yok. İşte bu çok sıkıntı. <laughs> Tehlike. Prime Gullit, Stoichkov, Bale. Gullit çıkarmış. Bence bu... Bak bu adam Neymar'ı da çıkarmış. Gullit'i de çıkarmış. Ne diyorsun? Bence ikisini de çıkarmış. <sighs> Ananı satayım. O neydi lan? Çok iyi oynadı. O nasıl bir dribbling oğlum?
Goal for the visitors.
Oha. Yes hadi. Kobemir hadi. Kobemir hadi. Dribbling season. Messi. Kobemir. Comeback season. Her zaman. Dribbling season. Sağ ayağımı aldım topu, bekliyorum. Çok bağırdık. Ama değdi. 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 Hadi. Sol ayağımla vurabilirdim. Bomboş kale. Hadi. Yes! Hadi. Kıvırtma season. Geri döndük. Allah'ım. Davut. Davut. Türkmüş adam. Davut. İnanılmaz şeyler oluyor. Gecenin 4.30'unda inanılmaz şeyler oluyor. Davut herif Türk çıktı Rıza Baba. Penaltı olamaz. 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 Tehlike çanları. Soğukkanlılık season var mı bakalım. Ha. Oo, opa şişliyordu beni. Davut.
Goal for the visitors.
Davut o nasıl pas lan Davut.
Angel Di Maria.
No.
Added time.
Hadi Messi. Aa, vücudum kaleye dönük değildi. Vücudum kaleye dönük değildi. Tamam, Emre Kayır pasını okuyabiliyor mu? Hayır, Emre Kayır pasını okuyamıyor. Hadi Neymar. Neymar! Bazooka bebeğim, bazooka. Yayın tekrarında ses var arkada. No copyright ama sıkıntı olmaz herhalde. Bilmiyorum. No copyright. Beyler başardık. Yemin ediyorum başardık. Bak yemin ediyorum başardık. İnanılmazdı. Ha, NCS olduğu için sıkıntı yok. Oh çok iyi çok iyi. Golün klibini alacağım tamam. Allah'ım başar. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Nasıl 27'ye 3 yaptık lan? Terledim mi? Yok terlemedim. Hiç terlemedim. <laughs> Çok zordu. Çok zordu. Başardık. Çok zordu. Çok zordu. Elit 1 yaptım. Vallahi yaptık. Kaybettiğimiz maçlardan bir iki tanesini yenebilirdik aslında. Bu hafta daha da iyi yapabilirdik de. Bundan daha iyisi yok zaten. Top 100 yapamayacağımıza göre en iyisini yaptık. Beyler izleyen herkese çok teşekkür ederim. Çok geç oldu biliyorum. Biraz geçe kaldı bu oyun, bu şey. Elimden geleni yaptım. Kadro hakkında ufak bir değerlendirme yapacağım. Ufak. Sizi daha fazla tutmayacağım gecenin bu vakti. Kısaca hemen söylüyorum. Bakın. 4-2-3-1'de Messi nasıldı? Bazı maçlarda, kaybettiğim maçlarda Messi yoktu. Ama onun sayesinde de kazandığımız maçlar oldu. Şutu bozuk. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Mbappe kanatta kayıptı. Atal bazı maçlarda vardı, bazı maçlarda yoktu. Ama Mbappe kesinlikle fiyatını hak etmiyor. Kanatta. Hiç bilmiyorum. En azından ben öyle. Defans hattı inanılmaz. De Jong. De Jong Cyprien ikilisi nasıldı? Cyprien'i ben çok beğenmedim. Kesinlikle Bakayoko De Jong ikilisi daha iyiydi. Neymar nasıldı? Elite 1'i getiren adam yine Neymar'dı. Bakalım statlarına. 33 maç, 28 gol, 22 asist, forvet oynadı. Messi 33 maç, 38 gol, 10 asist. Kral çıkar da gölgesinde serinleyelim. Ben başka diyecek bir şey bilmiyorum. Bu hafta Messi ile oynadık, Team of the Year satacağım. Başka kartları deneyeceğiz. Ultimate Tots'tan iyi bir şey çıkarmamız lazım. İzleyen herkese çok teşekkür ederim beyler. Çok sağ olun bu saate kadar bu kadar durduğunuz için. Sizi hayal kırıklığına uğratmadım. Davut bugün değil bebeğim. Bugün değil. Başka her gün olabilir ama bugün değil. Bugün bizim günümüz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.